Merhaba dostlar. YouTube sayfamdan ilk defa paylaşacağım. Derdini hemen hafifletecek bir dua. Hemen uygula, hemen oku, bana eşlik et. Sonucu bizimle yorumlarda paylaş, olur mu? İçini sıkan, seni üzen, düşündüren, kalbini daraltan, beklentilerinle ilgili sıkıntı yaşayan, konu her neyse yani. Bugün size öğreteceğim bu muhteşem tertip ile, şu dua formülü ile bu yaşadığın kötü durumdan, sıkıntılı durumdan sizi çıkaracak en iyi dualarla meşgul olacaksınız. İnşallah. Cenab-ı Allah'ın, Rabbimiz Teala'nın o harika mucizelerine inanın hocam. Yeter ki teslimiyetinizi tam yapın abi. Ve bu duaları ben okurken bana eşlik edin. Dualarımıza amin diyerek katılın. Sonra bizimle yorumlarda bunu paylaşın. Ki Cenab-ı Allah'ın güzelliğini bunu yaşayan kardeşlerimiz anlattıkça herkese duyuralım bunu hocam. Herkese öğretelim, ulaştıralım bu güzelliği. Dalga dalga yayılsın, kar topu gibi büyüsün inşallah. Bu arkadaşlar, şu videoya denk geldiysen internette, bu dua tertibini dinliyorsan, okuyorsan, dilediğin zaman senin için şu an senin tevafuğun. Evet. Her sıkıntıdan sizi güçlü bir şekilde çıkaracak. Çok özel bir zikir tertibidir. Dua formülüdür. Okuduğun an içini ferahlatır. Çok hızlı bir şekilde etki eder. Allah'ın izniyle. Öncelikle hocam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, Rabbimize olan güvenimiz, tevekkülümüz ve sevgimizi yorumlara amin yazarak hep beraber şöyle bir ne yapalım, bir güncelleyelim değil mi? Perçinleyelim inşallah. Öncelikle niyet hocam. Allah'ım bilirim ki insanın limanı inancın merkezidir ya Rab. Allah'ım kaderimde ulaşacağım seviyeye, tezkiyeye ulaşacağım sevgiyle ulaştır ya Rabbi. Amin. Allah Celle Celaluhu şu aldığımız niyet ile dualarımızı makbul eylesin. Bu niyeti mutlaka alalım. Sonra da şu söyleyeceğim aşamaları Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde uygulayalım. Bak ilk defa anlatıyorum. Dikkatli dinleyin lütfen. Şimdi birinci aşama, her üç okumanın başında nefes alıp nefesinizi bir tutun. Sonra üç defa Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Nefes aldım, tutuyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir daha yapıyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Üç defa okudum. Sonra her üç okumada yine nefesimizi tutarak üç defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir daha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Üç defa Estağfirullah el azim ve etubu ileyh. Üç defa Ya Kayyum, Ya Kayyum, Ya Kayyum. Nefes alarak hep. Tamam mı? Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Üç defa. Bu birinci aşama. İkinci aşama hocam, bir defa besmele, bir defa kelime-i şehadet, bir defa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hızır aleyhisselam, Muhyiddin Arabi Hazretleri mübareklerin ruhlarına ondan sonra hediye edeceğiz. Bir defa arkadaşlar, sevgili dostlar, Estağfirullah. Bir kere la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bir defa da la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu da ikinci aşama. Üçüncü aşama 11 kere la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tamam mı? Bunu okuyacağız. Tevessül duası ne? Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike nebiyyir rahmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. Ve alihi ya Ebel Kasım ya Resulallah. Amin. Ya İmamel rahmeti ya seyyidena ve mevlana. Amin. İnna teveccehna ve isteşfa'na ve tevesselna bike ilallah. Amin. Ve kaddemnâke beyne yedey hacetina ya vacihen indallah. Amin. İşfa' lena indallah. Amin. Aminlerinizle katılın buna hocam. Tevessül duası da budur arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşlerim bakın, bunu uyguladığın an lütfen bizimle sonuçları paylaş.
Bütün derdinin, sıkıntının nasıl bittiğini göreceksin. Hocam bende de bu darlıklar, problemler oluyor ya. Ben de bunu çok yaşıyorum diyen can dostlarım, size şu dua kolyesini de söyleyeyim. Ha bunu da çıkartmayın boynunuzdan. Şundan bir tane alın hocam. Bak göndereyim. İsteyenler WhatsApp'tan yazsın. Abi öyle güzel bir dua kolyesi ki bu. Akik taşıdır ortadaki taş. Bir tarafında bütün sıkıntılardan, kötülüklerden, problemlerden, dertlerden, anladın mı? Yıldız düşüklüğünden, negatif enerjiden, kötü arkadaş, kötü çevre, kötü ortamlardan, haramlardan vesaire. Allah'a sığınmak için korunma duası. Diğer tarafında hocam, dünyalık çalışıyorum çalışıyorum bir türlü yetiremiyorum. Bir türlü borcumu bitiremiyorum. Bir türlü maddi sıkıntım bitmiyor. Bir türlü bir arpa boyu yol alamıyorum diyen kardeşlerimin, gönül dostlarımın bakın çok istifade edeceği rızık, bereket, zenginlik duası. Etrafı gümüştür çerçevesi. Bu dua kolyesini erkek kadın herkes taksın. Ailevi problemi olan, çok nazar değen, huzursuzluk yaşayan, dünyalık problem, maddi sıkıntı yaşayan herkese tavsiye ederim. 10 yıldır taşıyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çok fayda gördüm, size de arkadaşlar tavsiye ederim. Bu dua kolyesinden isteyenler WhatsApp'tan bana yazsın. Kaçırmayın hocam, az var. İsteyenler hemen yazsın. Kolyenin yanında size dua kitabı hediye ediyorum. Ama nasıl bir dua kitabı? Bak hocam bende bir sürü dua kitabı. Hayır. İdris peygamberin 40 duasını biliyor musun sen? Her biri dünyalar kadar değerli. 40 tane dua. Allah dostu diyor bu dualar diyor ismi azam kuvvetindedir hocam. Sen ne diyorsun ya? Allah Allah. İsmi azam kuvvetindedir bu dualar. Çoluk çocukla ilgili problem, ailevi problem, maddi sıkıntı, manevi problem, kısmetsizlik, nazar, sihir, büyü, kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, ne bileyim. Ne geliyorsa aklına hepsinin duası var. Bu dua kitabını size bedava yolluyorum. Evinde, iş yerinde problem yaşayan, bereketsizlik olan, çok nazar değen, huzursuzluk olanlar işte size çok istifade edeceğiniz dualar. Bir tanesi Esma-i Erbain. İdris Peygamber'in 40 duası hocam. Çok kıymetli, çok güzel, çok harika. Bu 40 duadan büyük fayda görürsünüz. Evvel Allah'ın izniyle hocam. Evinizi asın, iş yerinizi asın, bereket yağar. Ailevi problemi olanlar özellikle nazar çok değiyor diyenlere hocam. Bak şu hilye-i şerifi asmasını istiyorum.
Nazar, sihir, büyü gibi kötülüklerden korunmak için. Kötü komşu, kötü akraba, kötü arkadaşlardan böyle muzdarip olan kardeşlerim için de büyük korunma kalkanı. Hizbul Masum. Büyük korunma kalkanı. İmam Gazali'nin yazdığı Kur'an ayetlerindeki dualardan korunma duaları bunlar. Bulunduğu yere hiçbir kötülük gelemez Allah'ın izniyle. Size bunları da hediye ediyorum. Kitabı da hediye ediyorum. Hepsi kolyenin yanında size hediye gelecek. WhatsApp'tan yazın, size de göndereyim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.